Sizlerle birlikte P K X arkadaşlar şey geldi. Benim hayvanım orada kalmış. Evet arkadaşlar, ilk önce ben bu hayvanı aldım. Bakın çok şirin. Bakar mısınız? Şunun şirinliğine arkadaşlar, çok şirin. Bir tane hayvan geldi. Şimdi o hayvanımızı besleyelim. Bir tane böyle bir minnoş diye bir hayvan. Elektrikli ha. Şimdi ona suyunu içirelim. Neyse arkadaşlar, şimdi yeni gelen şeyleri göstereyim. Bir bu geldi arkadaşlar. Muhteşem. Gidelim. Vay. Muhteşem. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi burada bir tane fotoğraf. Oo. Ama çekmeyelim ya. Ondan sonra fotoğraf sıkılma kapasitemiz oluyor. Neyse, ondan sonra bir tane bu geldi. Zaten değerli biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar evden çıkacağım ve bir tane makine var. Şimdi size onu göstermek istiyorum. Arkadaşlar ben şimdi buraya böyle bir makine koydum. Ne işe yaradığını hiç... Oo! Oh my god. Bayağı iyi çalışıyor arkadaşlar. Vay canına, muhteşem arkadaşlar. Bu busumuz da çok güzel. Bu arada evimizi sekiz yüz on sekiz kişi beğenmiş. Onlara size çok teşekkür ederim. Bin olması için dört gözle bakıyorum arkadaşlar. iki yüz beğeni daha gelsin. Bin olacak bu arada. Da, da, yani yüz buçuk beğeni. Gelsin arkadaşlar, evimiz beğenimiz bin olacak. Onun ötürü çok heyecanlıyım. Beğenimiz bin olacak diye. Neyse şimdi diğer eşyamızı koyalım arkadaşlarımızı buraya. Ama ben bu eşyayı pek beğenmedim yani. Diğer eşyayı ben arkadaşlar İsrail Gamer'ın evinde gördüm. Ben onu kimin evinde gördüm? Ha, Liki Viki Titin Han'ın evinde gördüm arkadaşlar. Smart like. Ben bunu pek beğenmedim arkadaşlar. Onun için bunu koyacağım. Ve evimizin de böyle bir dış şeyini, rengini değiştirmek istiyorum böyle. Ha, bitki değil de değil mi? Bu evimizi gerçekten ben bir o renge getirmek istiyorum. Ondan sonra böyle elimden gelen tüm mavi renkleri burada böyle kullanıyorum. Evet. Bu da oldu. Şimdi buraya da o rengi, o renk tonunu, evet. Evet arkadaşlar, ev masmavi. O da diğer aleti biliyorum arkadaşlar. Diğer aleti muhteşem. Büyük ihtimal siz de biliyorsunuz ama arkadaşlar şimdi o oraya gidince ağzını böyle what? A, a, a diye kalacak. Bakın bu alet o kadar güzel ki bakın. Arkadaşlar gördünüz mü? Ana bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bir dakika, bu ne? Bu ne? Bu ne?
Bu ne? Ay düştüm. Ama ağaca düştüm. Çok iyi, bir daha çıkacağım. Evet arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Orada ne var? Evet oraya düşelim hadi. Ay. Yapamıyoruz. Vay vay vay. Tabii. Biz de bunun olduğunu görsünler. Arkadaşlar orada bir şey diyeceğim. Ben Melek T V küstüm. Lütfen Melek T V iki yüz abonesi abonelikten çıkın arkadaşlar. Abonelikten çıkın lütfen arkadaşlar. Melek T V abonelikten çıkın. Abonelikten çıkın yanına da. Oha. Beni takip ediyor, beni takip etmiyor. Lan Rince benim takipçim neyse. Evet, fotoğrafımı beğenmiş olabilir ama bana ne. Da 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 ve de burada o kadar takipçi etmişsiniz. Ben de istiyorum be. Salak ya. Mal Melek T V. Kimleri etiketlemiş? Bak. Salak Melek T V. Benimkine bakın. Benimki daha güzel. Bakın. En güzel taraf. Ask your for you. Stop. I can see girl, I like it. Bu kim lan? Bu kim?
Evet.
Arkadaşlar bu kim? Arkadaşlar arkadaşlar. Aa, anne sus! Evet, evet arkadaşlar, annem otuz yıl sonra susmayı becerdi. S K git Mele, e, Larissa. Arkadaşlıktan sildim onu. Neyse arkadaşlarımız, şimdi masmavi gidelim. Oh. Wow. You can really dance. Bok evime girmeye çalışıyor. Götümü ye. Asla giremez. Sen bana ilklerde kötü davrandın. Ben de seni evime almam. Havalılık yapıyor artist. Bu kim lan? Bokmuş. Ay ismi de Kitty Grill.
Oo, bakma. Bok atalım. Smoke attık. Çok sinirlendim. Bizim masmavi giyinek. Ne bekliyoruz? Bakın burada ne gördüm bacım Doberman. Gel gel gel. Bil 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 bil. Bil bil. Zaten saçım mavi. I want you take a boy. Boom boom boom. I want you ever. Arkadaşlar bu çok kötü gözüküyor. Ben şunu giyineyim. Şunu giyineyim. Bunu giyineyim. Bunu giyineyim. Neyse şunu da giyindik. Ben bum bum ver berleme taka taka bana bana like bum bum ver bana anakızın zande berleme lama la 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 kalamadan da anakızın zombi da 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 anakızım dum ana kızım burana Allah kızdım dum Melaga takalamazda mega bandorna Arkadaşlar çok güzel olduk. Güzellik olduk. Gel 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 kaldım sen derman olacak. Derman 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 derman. S G gidelim. Gel gel gel. Şu an sustum çünkü sinirlerim bozuldu. Arkadaşlar şimdi oradan bir tane ona bir şey yazacağım. Hak ediyor. Ben kuzenime de sinirliyim. Tatile gittiler.
O kıza da sinirlendim. Benim eşyalarımı kullanıyor. Sen sinirimi ben farklı server'a gireceğim. Çünkü bu kız da benim Allah sinirimi kapatıyor. Lan Laysa benim arkadaşım mı? Pony hayır. Pony desin diyeyim. Arkadaşlar valla şu. Arkadaşlar. Bu, bu kız. Vallahi Allah'ın canı. Salak kız. Arkadaşlar bu kıza çok sinirlendim. Senin gibi.
Deniz çıtır tavuk.
A- Anne sus. Evet tamam olur. Öf. Umurumda değil.
Çok ferahlatıyor insanı.
Arkadaşlar niye ekran kararıp gidiyor ya? Dur arka bakacağım. Bu tablet yapan kişi Allah bin belasını versin. Bok gibi tablet. Kapanıyor sürekli.
Ben hızlıca epilasyon yapıyorum.
Aman. Dur bir dakika. Arkadaşlar sinirlendim.
Hmm. Susacağım bu arada. Bok gibi oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ama like atıp abone olun ilk.